Yo, Lee Dong-wook hiç öyle değil. Tam bir pislik. Dizilerdeki o klişe polis görselinin bayağı bir dışına çıkmışlar. Çok iyi konu değil mi ya? Bulunması imkansız bir konu değil. Birinci sezonda bayağı bir sevilmişti. İzlerken duygulandığım, etkilendiğim dizilerden bir tanesi bu. Ama bu dizi gerçekten benim için dönüm noktası oldu. Ve bu stajyerlerden bir tanesi, bilin bakalım kim? Aklınızı başınıza getiren bir dizi. Başrolleri şöyle, Allah'ım çok da kalabalık. Biz de böyle Türk'üz biz bebeğim. Son yüz gün boyunca Veliaht Prens'e ne oldu? Bu bunun açıklama, internetten bulmuşum bunu. Bence bu diziyi oturun kocanızla birlikte izleyin dedim. Yeter demişim, abartma Sümeyye demişim kendi kendime muhtemelen. Gerçekte de çiftler onlar biliyorsunuz. Yıllardır sevgililer. Bad and Crazy iki bin yirmi bir yapımı bir dizi. on iki bölümden oluşuyor. T V N'de yayınlandı. Başrolleri Lee Dong Wook, Wi Ha Joon, Han Ji-eun, Cha Hak-yeon. Bunu ben yayınlanırken izlemiştim. Çünkü zaten fragmanlarını izlediğimde dahi çok heyecanlandığım bir dizi olmuştu. Hemen öncesinde bir konudan bahsedeceğim. Lee Dong Wook bir polis memuru. Ama böyle birazcık şey bir tip. Hep dizilerde alışmışızdır ya, böyle onurlu, gururlu başroller öyledir. Gururlu ve onurlu polistir falan. Yo, Lee Dong Wook hiç öyle değil. Tam bir pislik. Mevkisi için, para için her türlü pisliği yapabilecek bir adam. Eğer kendisine karşılığında işte mevki veya para vereceklerse güçlü olan kişinin her istediğini yapan, onlarla aynı masaya oturan çok rahat bir herif yani. Çok o konuda da hoşuma gitmişti. Hani dizilerdeki o klişe polis görselinin bayağı bir dışına çıkmışlar. Fakat bu renkli hayatı birden K diye bir karakterle karşılaşınca tamamen değişiveriyor. K'yı oynayan kişi de Wi Ha Joon'un ta kendisi. O kadar renkli bir karakter, o kadar tatlı bir karakter ki. Lee Dong-wook'un tam zıttı. Çok deli dolu ama çok da adil bir adam. Kötüleri gördüğü zaman veyahut herhangi bir olumsuzluk gördüğü zaman böyle hemen olaya dahil olan, çok güzel dövüşen, çok güzel saldıran, böyle ortalığı dağıtan bir adam. Aynı zamanda da kahraman olmak gibi bir hayali var. O kadar tatlı bir ikili olmuşlar ki ve bu ikilinin sürekli didişmelerini, sürekli bir iş çözmelerini, o işi çözerken de böyle ortalığı talan etmelerini falan izliyorsunuz. Ben fragmanlarını izlediğimde bile çok heyecanlanmıştım. Wi Ha Joon zaten böyle deli, kötü, psikopat rollerini çok çok güzel başarıyor. Yüzü buna çok müsait. Lee Dong-wook da bence pislik karakterleri çok güzel canlandırıyor. Onun da o özelliğini çok seviyorum. Ve böyle bir ikili bir araya gelince ortaya da Bad and Crazy diye bir dizi çıkıyor. Zaten adından da anlıyorsunuz. Kötü ve deli. Şöyle bir itirafta bulunacağım. Evet, bu diziyi çok heyecanla beklemiştim. Daha bitmesini beklemeden yayınlanmaya başlar başlamaz oturdum izledim. Lakin Wi Ha Joon varken çok eğleniyordum. Ama Wi Ha Joon'un olmadığı yerlerde bir tık sıkıldığımı itiraf etmek isterim. O da zaten her zaman olmuyordu. Bir geliyordu bir gidiyordu falan. Lee Dong-wook'la da alakalı değil aslında ama onun dışında konu çok beni sarmadı sanırım.
Bir miktar sıkıldığımı hatırlıyorum. Fakat Wi Ha Joon varken o dizi gerçekten inanılmaz keyifli bir şeye dönüşüyordu. Yani keşke birisi onun olduğu sahneleri bir araya getirse de oturup böyle sadece Wi Ha Joon'un sahneleri izlesem. Öyle de düşünmüştüm izlerken. Zaten Lee Dong-wook'u da seviyorsanız mutlaka bu diziyi de seveceksinizdir diye düşünüyorum. Flower of Evil iki bin yirmide yayınlanan bir dizi. on altı bölümden oluşuyor. T V N'de yayınlandı. Başrol oyuncuları da Lee Joon Ki ve Moon Chae-won. Bu diziyi öyle uzun uzun anlatmayacağım. Bir iki cümleyle anlatacağım sadece. Lee Joon Ki ve Moon Chae-won evli, bir çocukları var, kızları var. Lee Joon Ki eski bir suçlu, adını, geçmişini, hikayesini, her şeyini değiştirerek bambaşka bir kimlikle yaşamaya çalışan bir adam ve Moon Chae-won da kocasının geçmiş hikayesini bilmeyen, onu yeni karakteriyle tanıyan bir polis. Yeterli bence. Başka bir şeye gerek yok. Çok iyi konu değil mi ya? Bulunması imkansız bir konu değil. Ama güzel bir ikiliyle, güzel bir konuyla, güzel bir diziyle bunu öyle bir anlatmışlar ki yok artık diyorsunuz. Yani bu çok başarılı bir dizi arkadaşlar. Lee Joon Ki'nin oyunculuğuna hayranım. Döktürdüğü dizilerden bir tanesi. Moon Chae-won'u da severim. Onların karı koca da hem çok yakıştıkları, hem çok güzel çatıştıkları, hem çok güzel aşık oldukları. Ya inanılmaz bir dizi gerçekten. Hani o şey gerilimi, acaba karısı öğrendi mi, öğrenecek mi, anladı mı, anlayacak mı? Çok güzel bir şekilde etkiliyor, heyecanla izletiyor kendini. Bu diziyi hala izlemediyseniz mutlaka bir şans vermeniz lazım. Taxi Driver iki bin yirmi bir yılında yayınlanan on altı bölümlük bir S B S dizisi. Başrollerinde Lee Jae-hoon, Esom. <laughs> Bu kadar. Gerisine gerek yok. Yani aslında var, bayağı kalabalık bir kadrosu var da ana karakterler bu ikili. Adı üstünde Taxi Driver, taksi sürücüleri. Ama bu öyle bildiğiniz taksicilerden bir tık daha farklı. Şöyle bir özelliği var. Lee Jae-hoon'un canlandırdığı karakter Deniz Harp Okulu'ndan mezun olmuş ve aslında o işi yaparken bir gün annesini bir seri katil tarafından öldürülmesiyle hayatı tamamen değişmiş bir adam. Ve bu acı olayın ardından bir adamla karşılaşıyor. Bu adam sayesinde de taksi şirketinin, firmasının şoförü oluyor. Bunun da adı ne? Rainbow Taxi Company. Bu taksinin şöyle bir özelliği var. Mağdur edilen, acı çeken, bir sevdiğini, bir yakınını bir cinayete, bir şeye kurban veren insanların intikam çağrılarına cevap veren bir şirket. Onlar adına, o mağdurlar adına gidip o suçlulardan çeşitli şekillerde intikam alan bir şirket. Ekipçe tamamen bunun üzerine çalışıyorlar ve böylece benim bayıldığım bir konu çıkmış oluyor ortaya. Böyle bir de tam hayalini kurduğum gibi o kişileri yakalıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, zarar veriyorlar, intikam alıyorlar ya, böyle benim içimin yağları eriyordu dizi boyunca. İkinci sezonun çekimlerine başlayacaklar yakın bir zamanda. İkinci sezon da geliyor. Birinci sezonda bayağı bir sevilmişti. Hatırlıyorum, çok fazla izleyen vardı o dönemlerde de. Lee Jae-hoon da çok iyi, ekibi de çok iyi. İntikam seviyorsanız bence bunu da kesinlikle kaçırmamalısınız. twenty five twenty one, iki bin yirmi iki yapımı bir dizi, on altı bölümlük bir T V N dizisi. Oyuncuları şöyle: Kim Tae-ri, Nam Joo Hyuk, Bona, Chae Yoon Wook ve Lee Jun-myung. Ya ben bu diziyi ne desem de size anlatsam hiçbir fikrim yok. Sanıyorum son dönemlerde böyle en içimi ısıtan, beni en çok mutlu eden, izlerken duygulandığım, etkilendiğim dizilerden bir tanesi bu. Zaten çok fazla sevildi, finali hariç. Benim için finalde de bir sorun yok bu arada. Ben finalini de sevdim. Naedo, Kim Tae-ri'nin karakteri ve Ki-jin, Nam Joo Hyuk'un karakteri, isimlerini bile özlemişim. Bu ikisinin aşk hikayesini anlatıyor bu dizi. Naedo lise eskrim takımının bir üyesi. Güney Kore mali krizi nedeniyle lise eskrim takımı dağılıyor ve Naedo da bütün bu zorlukların üstesinden gelerek Kore eskrim milli takımının bir üyesi haline gelmeyi başarıyor. Aynı zamanda Baek Yi-jin de eskiden maddi durumu çok iyi olan bir ailenin üyesi ve o mali kriz sebebiyle ne yazık ki ailesi, babası iflas edince Baek Yi-jin de bayağı maddi sorunlar yaşamaya başlıyor. Ailesinden tamamen ayrılarak başka bir yerde yaşamaya başlıyor. Bir yandan hem okuyor hem de yarı zamanlı işlerde çalışıyor. Bir süre sonra da artık okulu bittikten sonra da bir televizyonda spor muhabiri oluyor ve biz bu ikilinin hikayesini izliyoruz. Aşk hikayesini izliyoruz. Önce arkadaşlıkla başlıyor, sonra aşka dönüşüyor. Ya çok güzel bir diziydi. Yani diğer karakterler de aynı şekilde, tek tek hepsini anlatmayacağım. Ama inanılmaz naif bir hikaye. Şey gibi hissettirmişti bana. Reply bin dokuz yüz seksen sekizi izlediyseniz ne demek istediğimi bilirsiniz. Tam olarak o naiflikte, o sıcaklıkta. Yani bu da çünkü doksanlı yıllarda geçiyor. Eski dönemlerde geçiyor. Reply zaten seksen sekiz yılında geçiyordu. Ben böyle o kadar duygulanarak, o kadar etkilenerek izlemiştim ki ben normalde Nam Joo Hyuk'un oyunculuğunu çok sevmiyorum. Kendisiyle bir sorunum yok ama oyunculuğu bana hep donuk geliyordu. Ama bu dizi gerçekten benim için dönüm noktası oldu. Baek Yi-jin karakterini çok sevdim. Baek Yi-jin inanılmaz güzel bir karakter zaten. Oturun izleyin. Sadece finalden memnun olmayabilirsiniz. Ben finalini beğendim çünkü bence zaten finali başından belliydi. İnsanların tepkilerini o konuda hiç anlamıyorum. <laughs> Geçiyorum bir diğerine. Old School Intern iki bin yirmi yapımı bir dizi, on iki bölümden oluşuyor. N B C'de yayınlandı. Başrolleri Park Hye-jin, Kim Il-sung, Han Ji-eun. Park Hye-jin'in canlandırdığı karakter bir şirkette çalışmaya başlıyor. Ve orada müdürü olan kişi çok sorunlu, çok ukala, kibirli, burnu havada bir herif. Ve sürekli Park Hye-jin'i aşağılıyor. Sürekli onu görmezden geliyor, yok sayıyor. Bir iş yaparlarken, bir şey yaparlarken ona asla görev vermiyor. Sürekli onu tersliyor ve Park Hye-jin artık böyle kendini o kadar kötü hissediyor ki, hani o kadar değersiz ve boş hissediyor ki sırf onun o tavrı yüzünden işi bırakmak zorunda kalıyor. Ve sonra aradan yıllar geçiyor. Tabii ki detay vermiyoruz. Çok hırslı ve azimli bir adam olduğu için Park Hye-jin büyük bir ramen şirketinin satış ve pazarlama departmanının şefi olarak çalışmaya başlıyor. Ve sonrasında bu çalıştıkları şirkete üç tane stajyer almaya karar veriyorlar. Ve bu stajyerlerden bir tanesi bilin bakalım kim? Önceki iş yerinde müdürü olan ve bunu aşağılayan adam. <laughs> <laughs> Tabii ki onun o süreci var. Neden o hale geldiği var. Müdürlükten o adam nasıl bir şirkete stajyer olarak girdi, o kısım var falan. Park Hae-jin tabii ki o adamdan böyle küçük küçük intikamını almaya başlıyor. Ve bu şekilde çok değişik ama çok eğlendiğim bir dizi oldu. Aslında hiç aklımda yoktu ama Park Hae-jin'i çok özlediğim bir dönem, dedim ki ya bir Park Hae-jin dizisine ihtiyacım var benim. Böyle bazı oyuncular da vardır. Belli bir dönem izlemem izlemem sonra aklıma düşerler. Birden böyle onların daha önce izlemediğim bir dizilerini açıp izlemeye başlarım. Park Hae-jin'de de öyle oldu. Baktım Netflix'te de var. Hem de on iki bölümmüş. Dedim ben bu diziyi izlerim. Ha, çok böyle aşk meşk yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok küçük böyle bir yakınlaşma var Park Hae-jin'le bir kızın. Ama onun haricinde bizim zaten asıl izlediğimiz hikaye o yaşlı adamla, stajyer olarak gelen yaşlı adamla Park Hae-jin'in hikayesi. Benim çok hoşuma gitti. Ben seviyorum böyle hikayeleri. Yani o ikisinin arasındaki o iletişimin, o ilişkinin değişimi çok hoşuma gitti. Eğer bu tür konuları seviyorsanız ve bence konusu da çok değişik bu arada, bu tür şeyleri seviyorsanız bunu da seveceksiniz diye düşünüyorum. Familiar Wife iki bin on sekiz yapımı on altı bölümlük bir T V N dizisi. Başrollerinde Jisung, Han Ji-min ve Kang Hanna var. Dizinin konusu şöyle. Jisung'la Han Ji-min beş yıllık evli olan, iki tane çocukları olan bir çift. Jisung bir bankada çalışıyor. Han Ji-min de masaj terapisti olarak çalışan bir kadın. Fakat evlilikleri inanılmaz kötü. Sürekli kavga ediyorlar. Sürekli çocuklardan kaynaklı bir gerginlikleri var. İşte birisi çocuğu aldım mı diyor, diğeri diyor ki alamam benim de işim var diyor. O diyor ki sen çalışıyorsun ben de çalışıyorum. Çok negatif bir evlilikleri var bu ikisinin. Hem maddi hem manevi anlamda çok yorgun düşmüş ikisi de. Ve hatta Jisung karısından boşanmayı planlıyor artık kafasında. Hani diyor ki bana şiddet gösteriyor, bana zarar vermeye başladı ve ben artık bu kadınla boşanmak istiyorum diyor. Sonra bu süreçte metroda bir adamla karşılaşıyor. Ve bu metrodaki adam Jisung'a iki tane madeni para veriyor. Eski dönemlerde yapılmış madeni paralar bunlar. Jisung'un zamanda geriye gitmesini sağlıyor. Önce bayağı bir şaşırıyor, şok geçiriyor falan ama sonrasında bunun çok büyük bir fırsat olduğunu anlıyor. Ve o geçmişte yapmış olduğu bir iki değişiklik sayesinde günümüze tekrardan geldiğinde hayatının çok değişmiş olduğunu fark ediyor. Öncelikle maddi durumunun daha iyi olduğunu görüyor ve aynı zamanda da karısının, evlendiği kişinin üniversitede hoşlandığı bambaşka bir kız olduğunu görüyor. Bambaşka bir hayata gözlerini açıyor. Tabii ki sonrasında çok inanılmaz mutlu oluyor. Ben inanamıyorum diyor, böyle bir hayatım mı var benim diyor falan. Çünkü öncekisinde karısıyla sürekli kavga ettiği şeyleri buna da sorduğunda kadın şey yapıyor. Saçmalama hayatım, tabii ki yapabilirsin, hiç sorun değil falan. Çok böyle tatlı bir ilişkileri varmış gibi. Sonra tabii zamanla Jisung aslında hiç de göründüğü gibi olmadığını yaşadıklarının, aslında ilişkilerinde, önceki karısındaki ilişkilerinde ne kadar hatalı davrandığını, günümüzdekinde de bazı şeylerin göründüğü gibi olmadığını falan anladıkça hikaye çok başka bir yere dönüşüyor. Bana göre ilişkiler konusunda çok nokta atışı bir dizi. Farklı bir konuyla anlatmaya çalışmışlar ama İlişkilerle alakalı çok güzel bilgiler veren bir dizi. Çok, nasıl diyeyim size, aklınızı başınıza getiren bir dizi. Ben hatta o dönem şey demiştim, böyle yeni evlenen ya da ne bileyim birkaç yıldır evli olan çevremdeki insanlara şu cümleyi kurdum. Bence bu diziyi oturun kocanızla birlikte izleyin dedim. Bu diziyi kocanızla izleyin ve dizinin anlattığı şeyleri kendinize ders alın, öğrenin, anlamaya çalışın. Çünkü gerçekten dizi çok güzel bir şey anlatmaya çalışıyor. Jisung'un nasıl oldu da duymadım dediğim bir dizisi bu. Ben Jisung delisiyim ama buna rağmen bu dizisini duymamıştım. Üstelik Han Jimin'i de severim. Neyse, şans eseri Netflix'te gördüm de listeye aldım ve izledim. Bu diziyi tavsiye ediyorum. İlişkilerle alakalı özellikle. Hele bir de evliyseniz, yeni evlendiyseniz ya da epey zamandır evliyseniz, böyle belki ilişkinizde, evliliğinizde sorunlar yaşıyorsanız bu diziyi mutlaka izlemeniz lazım. Eminim size çok şey katacak. Geçelim. My Father is Strange iki bin on yedi yapımı bir dizi. elli iki bölümden oluşuyor. K B S ikide yayınlandı bu dizi. Başrolleri şöyle, Allah'ım çok da kalabalık. Kim Yong-chol, Kim Hee-sok, Ryu Soo-young, Lee Yuri, Lee Jun, Jung So-min, Ryu Ha-young, Ahn Yo-sop. elli iki bölümlük bir diziyi nasıl kısaca anlatabilirim onu düşünüyorum şu anda. Şimdi bir tane ailemiz var. Dört çocuklu bir aile. Bir de eskiden idol olan, şu an oyunculuk yapan bir adam var. Lee Jun'un canlandırdığı karakter. Lee Jun uzun yıllardır babasıyla görüşmeyen genç bir adam. Ve sonra bir gün bir iş dolayısıyla babasını görmek zorunda hissediyor kendini. Babasını tanımak istiyor. Annesiyle konuşuyor. Geçmişten insanlarla konuşuyor. Babasının bu başta söylediğim ailenin babası olduğunu öğreniyor. Ve sonra diyor ki ben uzun yıllardır baba hasreti çekiyorum. Seninle yaşamak istiyorum. Ben babamın yanında olmak istiyorum diyerek bu kalabalık ailenin yanına taşınıyor. O kocaman evini bırakıyor. Kuş kadar evin içinde kalabalık aileyle birlikte yaşamaya başlıyor. Tabii ki hikaye çok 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 farklı bir şeye dönüşüyor. Bu arada komik olan şey şu. Bu ailenin ortanca kızı da bizim Lee Jun'un menajeri. Lee Jun'la çok fazla öncesinde olumsuz olayları yaşanıyor. Böyle atışıyorlar, didişiyorlar. Jong So-min'in karakteri. Lee Jun bunu istemiyor, kovmak istiyor falan. Sonra bir bakıyor ki aslında o kişi onun kardeşiymiş. Miş. Yani sonra dediğim gibi olay çok farklı yerlere dönüşüyor. Bu dizi bu arada Lee Jun'la Jong So-min'i sevgili yapan diziydi. Bu diziden sonra o ikisi birkaç yıl sanıyorum çıkmışlardı, sevgili olmuşlardı ama sonrasında ne yazık ki ayrıldıklarını duyurdular. Çok da güzel bir ikiliydi bu arada. Kadrosunu çok sevdiğim için izlemek istemiştim. Lee Jun'u çok sevdiğim için izlemek istemiştim. Sonra arkadaş diğer çiftlere bayıldım. Özellikle büyük kız kardeşle onun partneri olan bir adam var. Ya o ikisi o kadar güzeldi, o kadar keyifliydi ki onları izlemek. Suratımdaki o gülümsemeyi asla silemeden izliyordum onların sahnelerini. Çok keyifli bir hikaye. Karakterler çok komik, çok renkli. Yani o kadınların, hatunların o özellikle o abla gerçekten çok dişli bir kadındı. Çok severek izlemiştim onu. elli iki bölüm bir tık göz korkutuyor. Evet, ben de başlarken ya nasıl olacak şimdi elli iki bölümü nasıl izleyeceğim ben falan dedim ama sonra bir baktım ben bayağı günde üç dört bölüm falan izliyorum. Asla sıkılmıyorum. Bitiyor, yenisini açıyorum. Bitiyor, yenisini açıyorum. Ki normalde ben öyle çok arka arkaya izlediğim zaman sıkılırım. Vallahi o diziyi su gibi izledim arkadaşlar. Netflix'te var. Bence izleyin.
Tavsiye ederim. yüz Days My Prince. yüz Days ama değil mi? yüz Days falan değil asla. Biz de böyle Türk'üz biz bebeğim. İngilizce falan okumayız. yüz Days My Prince. Bu iki bin on sekiz yapımı bir dizi. on altı bölümden oluşuyor. T V N'de yayınlandı. Başrol oyuncuları şöyle: Kyung So, Nam Ji-yeon, Kim Sono, Han So-hee. Kadrosu da çok güzel arkadaş. Ya bunu yalnız özetini çok güzel yapmışlar. Böyle bir de bunu direkt okumak istiyorum. Çok güzel gizem yapmışlar. Liol veliaht prenstir. Ancak aniden ortadan kaybolur. yüz gün sonra saraya geri döner. Son yüz gün boyunca Veliaht Prens'e ne oldu? Aynen böyle yazıyor valla. Bu arada şöyle bir şey eklemiş. Bu arada Hongshim akıllıdır ve Joseon'daki ilk özel dedektiflik bürosunu yönetir. Yani bu ne açıklaman? İnternetten bulmuşum bunu. Zaten çok bu arada açıklamaları sallamıyorum. Kafam karışırsa, unutursam bakabilmek adına bu açıklamaları yazıyorum buraya. Gördüğünüz gibi kendi cümlelerimle anlatmaya çalışıyorum. Bu çok komik olmuş hakikaten. Ya buna çok fazla girmeyeceğim ama hani bu kısımda çok bir gizem değil zaten. Dizinin başında gösteriyorlar Veliaht Prens'e ne olduğunu. Çok bir aksiyona gerek yok. Şey gibi olmuş. This Summer falan var ya, böyle şeyin Hollywood fragmanlarına bağlamış arkadaş. Liol bir veliaht prens. Yaşanan bir saldırı sonucunda ortadan kayboluyor. Sonra onu bir köylü buluyor. Tabii ki o da hafızasını kaybetmiş olduğu için, kim olduğunu hatırlamadığı için onlarla birlikte yaşamaya başlıyor ama bir yandan da o prenslikten kalma o ukalalık, o kibir, o tavırlar hala mevcut. Tabii ki hatırlamamasına rağmen ve onun o tavırları yüzünden bayağı köylülerle komik şeyler yaşanıyor. Bu arada saraydakiler de onun öldüğünü düşünüyorlar başta. yüz gün sonra onu bir şekilde buluyorlar ve saraya geri götürüyorlar. Bayağı böyle bir karmaşık olaylar yaşanıyor. Ben çok eğlenmiştim bu diziyi izlerken. Normalde bunu da aslında izlemek gibi bir niyetim yoktu ama çok böyle sevilen diziler listeleri oluyor internette genelde. Koreliler tarafından da çok sevilen diziler var. Onlardan bir tanesiydi bu da. O kadar çok adını gördüm ki her yerde. Lan dedim dur bakayım neymiş bu dedim. Bir de ben izleyeyim dedim. Gerçekten çok tatlı bir dizi. Çok naif, çok keyifli, çok tatlı bir hikaye. Nam Ji-yeon'la Kyung So çok tatlı bir ikili olmuşlar. Ben çok sevmiştim o ikisinin o uyumunu falan. Yani genel itibariyle hem bir dönem dizisi hem bir romantik komedi. Kahkahalarla güldüğüm sahneleri de olmuştur. Tavsiye ediyorum efendim. Geçelim bir diğerine. Ve nihayet geldik izlediğim en son diziye. Our Blues iki bin yirmi iki yapımı yirmi bölümden oluşuyor. T V N'de yayınlandı. Hali hazırda Netflix'te hala yayınlamaya devam ediyorlar. Televizyonda da daha yeni bitti. İnanılmaz bir kadrosu var. Öncelikle onu söyleyeyim. Lee Byung-hun, Shin Min-a, Kim Woo-bin, Han Ji-min, Lee Jong-eun, Cha Seung-won, ıt ıt ıt, bıt ıt ıt, daha çok vardı, onları da almamışım artık, yeter demişim, abartma Sümeyye demişim kendi kendime muhtemelen. Doğru duydunuz evet, ayrıca Kim Woo-bin ile Shin Min aynı dizideydi. Gerçekte de çiftler onlar biliyorsunuz. Yıllardır sevgililer. Aynı dizide oynadılar. Fakat çift değiller. <laughs> Shin Min-a ile Lee Byung-hun çift.
Han Jimin'le de Kim Woo-bin çift. Aynı dizinin içinde başka partnerler verdiniz garibimlere. Our Blues Jeju Adası'nda geçen bir dizi. Yine tamamen insanlarla alakalı, insan ilişkileriyle alakalı. Çok böyle büyük büyük hikayeleri olmayan, çok böyle olağanüstü garip entrikalar, olaylar, hikayeler anlatmayan ama çok naif, çok sıcak, tamamen böyle doğal, günlük karşılaşabileceğimiz hikayeleri olan insanların anlatıldığı bir dizi. Tek tek karakterleri hiç anlatmayacağım. Bu dizinin şöyle bir özelliği var. Her bölüm ya da iki üç bölümde bir farklı birilerinin üzerine yoğunlaşıyorlar. Farklı bir çifti anlatıyor, farklı bir hikayeyi, farklı bir karakteri anlatıyor. Yani farklı derken zaten dizi boyunca sürekli gördüğünüz insanlar ama atıyorum bir bölüm Shin Min-ah ile Lee Byung-hun anlatıyor. Ve siz o bölümde doğru düzgün diğerlerini pek görmüyorsunuz. İşte ne bileyim diğer bölümlerde Kim Woo-bin'le Han Ji-min'e ağırlık veriyor ve onlar anlatılırken Shin Min-ah'yı, diğerlerini, Cha Seung-won'u falan hiç görmüyoruz. Hele ilk üç bölüm Cha Seung-won'la Lee Jong-gun'un hikayesini anlattı. Sonra biz Cha Seung-won'u bir tek son bölümde gördük. Hani o yüzden şeyi sonradan anladım. Bu kadar kalabalık bir kadro yapabilmelerini sağlayan şey buymuş zaten. <laughs> Muhtemelen dediler ki zor, zaten zor değil. Birkaç bölümde bir göreceğiz size. O yüzden zorlanmayacaksınız falan demişler herhalde. Hani maddi olarak da sanırım oynadıkları bölümün parasını aldılar sadece. Bunun benzerini ben hiç izlemedim. Varsa da ben hiç denk gelmedim ama ben bu kadar böyle bölüm bölüm birine odaklanılan bir hikaye pek izlememiştim Kore'de. Çok severek izlediğim bir dizi oldu. Karakterlerin hikayelerini, geçmişlerini, o üzüntülerini, o kırgınlıklarını, yorgunluklarını çok güzel anlatan bir hikaye oldu. Yani düşünsenize bir bölüm sadece bir tane yaşlı bir kadınla onun torunu arasındaki hikayeyi anlatıyor ama hiç sıkılmıyorsunuz ya. O kadar tatlı anlatıyor, o kadar güzel izletiyor ki kendini. Bir bölüm iki tane lise öğrencisinin arasındaki ilişkiyi izliyorsunuz falan. Ve bu da böyle sanki değişik değişik diziler, filmler izliyormuşsunuz gibi bir hissiyat oluşturuyor. Sıkılmaya fırsat bırakmıyor. Çok sakin ama bir o kadar da sıcak, bir o kadar da doğal, samimi bir dizidir. Tabii ki Jeju olmasından kaynaklı yine çok güzel manzaralar, çok güzel görüntüler vardı böyle sürekli okyanus masmavi görüntüler falan. Tavsiye ediyorum. Yeni bitti dediğim gibi Netflix'te hala yayınlanmaya devam ediyor. Geçen gün baktım tamamını hala yayınlamamışlar. Zaten normalde yeni bitti. Ben güncel izlemiştim ve nihayet izlediğim dizilerin, son dönemlerde izlediğim dizilerin sonuna gelmiş oldum. Hazır anlatıyorken son olarak şunu da söyleyeyim. Şu anda hali hazırda K iki'yu izliyorum. Yine bir Ji Chang-wook dizisi. Yine bir izlesem mi izlemesem mi, listeye alsam mı almasam mı diye düşündüğüm bir diziydi ama son dönemlerde de özellikle bir iki kişiden ben de izledim, çok güzelmiş mutlaka izle dediğini duyunca dedim tamam artık başlayayım. Ve K iki'ya bu şekilde başlamış oldum. Çok güzel gidiyor. Ji Chang-wook acayip karizmatik orada. En sevdiğim dizisi normalde Healer'dı. Şu an bu dizide de karizmasına, özellikle o karakterine falan bayağı bayıldım. Henüz yarısında olduğum için çok fazla yorum yapmayacağım ama izlediğim kadarıyla çok güzel bir diziymiş o da. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki haftada yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.